Hatay Kırıkhanlı çiftçilerden Ali Yayman. 3 yıldan beri hindi yetiştiriyorum. İlk yıl 500'le başlamıştık. Bu yıl sayıları arttırdık. 1200'e kadar çıkarttık. Hindilerimizi doğal ortamda yetiştiriyoruz. Hazır tavuklara göre ve diğer kanatlılara göre de hindilerde daha fazladan daha farklı vitamin ve mineral olduğunu söylüyor doktorlarımız. Kalbe iyi geldiğini, insanın vücudunu yenilediğini söylüyorlar. Biz de üretiyoruz doğal ortamlarda, doğal kaynak suyundan içiriyoruz. Hindilerimiz bakımı çok zor. Yaklaşık 6,5-7 ayda, 8 ayda yetişiyorlar. Biz gezdirdiğimiz için daha uzun sürede yetişiyorlar. Ve daha etleri kas yaptığı için daha sağlıklı. Bir de hindilerde diğer kanatlılarda olmayan bir özellik var. Hindilerin kanatları ve butları siyah et, göğüsleri kırmızı et olarak geçtiği için insanlara yani bir koyun eti veyahut da bir dana eti lezzetinde. Hindilerimizi biz yurt içinde internet üzerinden işte şehre götürüyoruz. Pick-up'ımız var. Yol kenarında duruyoruz. Sergi açıyoruz. Orada satıyoruz. Yurt içinden nereden talep gelirse gönderiyoruz. Hazırlayıp paketleyip temizlenmiş olarak da satıyoruz. Artı isteyene gelip burada seçip alabiliyorlar çiftliğimizler. İsteyen de temizlenmiş olarak evine kendisine burada teslim ediyoruz. Temizleyip teslim ediyoruz. Fiyatlarımız da 150 ile 250 bin lira arasında. Dişilerimiz 5 kilo, 6 kilo geliyor. Erkeklerimiz de 8 kilo, 12 kiloya kadar var. Dişilerimizi 150 liraya, erkeklerini de 250 liraya gönderiyoruz. Dışarıdaki marketlerde hindi etlerinin kilosu 30 bin lirayla 45 bin lira arasında değişiyor. Tabaklanmış hindi etleri. O da hazır hindi, kümes hindileri değil efendim, kapalı alanda yetişmiş. Elimde gördüğünüz hindi en az 12 kilo var. Doğal ortamlarda, merada, çayırda yetiştiriyoruz. Doğal mısır ve çayırla yetiştiriyoruz.